Herkese selamlar dostlar, ben Ati. Yeni bir gene lafı ağzımıza tıktılar sağ olsunlar. Burada bir yerde de beni mi kovalıyorlar, birbirlerini mi arıyorlar anlayamadım. Tamam, bir tanesi aşağıda. Gördüm. Yattı bir. Onu alacağım bu arada, bekleyeceğim yani onu.
Double kill.
<laughs> Şunu alalım direkt. Burada da sanki birinde pompalı gördüm. Bir de şu pompalıyı çekelim dostlar. Hızlı bir şekilde şu Hunter'ımızı bir alalım. Neredeymiş bakalım bu kardeş. Bu yukarıda mı? Yukarıda mıyız hocam? Yok muyuz yukarıda? Neredeyiz biz? Tamam, sen buradasın. Bir şey diyeyim mi? Ben seni yakalayamadım. Çok emin emin gittim. Yakalayamadım. Sıkıntı yok. Direkt kafasına atlayacağım. Burasıydı değil mi? Direkt biz buraya atlayalım. Bir bakalım. Alacak mı alamayacak mı da. Buradan zırhı mırhı alsak o bizi orada bekliyor olabilir çünkü. Tamam, fal dipten can yakar. Geldi bu arada mı? Yok. Tepemde mi aşağıda mı nerede anlayamadım. Tamam. Bak şimdi kaçıyormuş gibi yapacağız.
The safe zone is shifting.
Bakın dostlar, şimdi kaçıyormuş gibi yapıyoruz. Bir tane yedi. Allah'ım Allah'ım. Unutmuşum da komple ben oyunu. Ya da beceriksizliğim üstümde.
Loadout airdrop incoming.
Tekrar atlayacağım kafasına. Allah Allah. Allah Allah. Şu an orada biriyle fight döndürüyor. Şu M C X'i alabilir miyim artık? Bak ya. La şunu al şunu. Heh. Yok. Yok, beceremiyoruz yani. Yok, biz bu adamı alamayacağız dostlar. Ama gene atlayacağım üstüne. <laughs> Alana kadar atlayacağım yani. Yani Allah Allah. Allah Allah. Ya da atlamayayım. Böyle biz şöyle biraz aklımızı kullanalım. Drop'a gidelim. Adama bildiğin zırh kastırıyoruz şu an. Şuradan şunu bir alalım.
The safe zone has been
Ee, oraya indin, oradan çıkmayacaksın mı? Kaldın mı orada, ne yapacaksın? Ama sen sanki orada boş değildin gibime geliyor. Var var, biri var ya. Tamamdır. Şimdi biz o binaya doğru bir gidelim bakalım. Tıt tırıt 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 tıt tıt tıt. Buralardan, tepelerden, bellerden bir gidelim. Bir de Hunter mı bu? Bir de onu bana ver Hunter. Hunter'ı da vurdular sağ olsunlar. Maşallah yani. Yok mu şimdi bu arkadaş? Gitti değil mi buralardan yani? Gitmiştir bence de.
The safe zone is shifting.
O ne? O ne? O ne kanka? Allah aşkına o ne yani? Öyle bir bekleme tarzı mı var?
Bandaging.
Dur dur, alışıyor alışıyor, elim alışıyor. Yapacağız bir şeyler. Diyeceğim şimdi güm. Yiyeceğim bir tane kafaya, rahatlayacağım. Hadi gençler. Bunlar gitmiş ki buradan ya. Buradan bir silah çekelim. Ne alalım? Bunu alalım. Mermi alamadık bu arada. Direkt buradan tepeye çıkalım.
The safe zone has been redefined.
Tepeden bir bakış atalım. Burada kimse görünmüyor şu anlık. O biri mi? Değilmiş. E nereye gittiniz ya? Onu almaya çalıştım da beceremeyince hiç zorlamadım dostlar. Çaktırmayın yani. Oy oy. Nereye vuracağız biz öyle? Nereye nereye? Ya tüm herkes nereye gitti Allah aşkına ya? Ve buradalar bu arada. E sağ olsun.
Allah Allah. Allah Allah. Yok. Bizde her şey gitmiş gençler. Olan da gitmiş. Zaten yoktu adam akıllı. Olan da gitmiş yani. Ne yapacağız çok merak ediyorum artık.
The safe zone is shifting.
Ah ah ah. Kanka yani kaldırmazsın değil mi kendini? Geleceğimi bilirsin. Bir dakika, burada ne var? Şunu alalım.
The safe zone has been redefined.
Evet, gene kayıplara karıştılar. Ba- ya burası bu kadar sakin olmazdı ya. Ne oluyor bunlara ya? Bak. Burası boş. Burası boş. Bak orada bir şeyler oluyor işte. Eyvah, orada pompalı konuşuyor. Şunu patlatalım biz. Maşallah herkeste de kaldırma kiti var yani. Ne oluyor hocam?
The safe zone is
Kanka dışarı çıkacaksın mı? Çıkmış. Çıkmış.
loadout airdrop incoming.
Tehlikeli. Hocam tehlikeliyiz. Hocam bir tık sıkıntıda mıyız? Oğlum bakacağım mı bir yerden? Bak. Bakmasına gerek yok ki. Biri zaten bakıyor. Oo, oo, oo maşallah yavruma benim. Maşallah. Maşallah. Oynayın yavrum üstüme. Hey yavrum hey.
The safe zone has been redefined.
Şşt, şşt, hayır, hayır. Sakin. Sakin oluyoruz. <laughs> Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz şimdi. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım.
Sen sırf bana sıkmak için oraya çıktıysan çok doğru bir hamle yaptın. Seni tebrik ediyorum kardeşim. Seni tebrik, gönülden tebrik ediyorum. Sen çok büyük bir oyuncusun. Yani harbi herkes yapamaz onu. Maşallah. Nereden aklına geldi oraya çıkmak da öyle bir hareket. Kanka sen neredesin? Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir çocuk bu. Çok tehlikeli. Şimdi kendini kaldıracak, verecek coşkuyu bana. Hadi bakalım. Kaldırdı mı? Ay aman yavrum. Kurban olurum ben sana. Ver bakayım sen şunu bana bir. Birim var lan orada. Evet, birileri gene benim peşimde. Resmen şansa gidiyor bazı şeyler. Bak bak bak. Bak. Alo. <laughs> Yapma be. Bir dakika. Bir şeyler dener miyiz hocam? Yüz, yüz senin atacağın bombaya be. Yuh. Bir dakika beyefendi. Beyefendi bir saniye bak. Bir toplanalım. Bir, bir toplanalım bir dakika. Yani şurada üç kişi daha kaldınız. Bir ben mi varım yani burada? Lütfen beyefendi bak. Size yakıştıramıyorum. Size yakıştıramıyorum. Size yakıştıramıyorum beyefendi. E hocam. Oy. Hocam. Hocam ayıp oluyor hocam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol. Geçecek bunlar. Bunlar geçecek. Bunlar geçecek. Bak bunların hepsini atlatacağız. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol, abine güven. <laughs> Tamamıyla şansa yendim ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Neyse. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.